Evet arkadaşlar, <laughs> merhabalar diyelim.
Merhaba herkese.
Emre Ulupınar'a konuk oldum bugün. Ondan bir iki akro alacağım işte. Hem de gelmişken de dedim çekeyim bir video. Uzun süredir çekmedik.
Uzun süredir de gelmiyor Ceyhun abi.
Evet.
İyi oldu misafir etmemiz.
Vallahi video çekmeyeli herhalde bir <laughs> 5 ay oldu da.
<laughs> Oldu oldu, bayağı oldu abi.
<laughs>
Yazda, kışın en son herhalde çektim.
Yani evet, çok şey olmuyor ya. Vakit olmuyor Emre.
Evet.
Çalışıyoruz ediyoruz işte, ne bileyim. Bunu da böyle ha işte hobi olarak yaptığımız için buna böyle vakit kalmıyor ama
Hepimizin aynen abi. Vallahi vakit kalmıyor işte, bir tatile gidip geldik. Su çay demleme modunda oldu.
senin soğutucun bozuldu.
Soğutucu bozuldu. Bozuldu evet.
Aha, evet.
Soğutucu bozulunca fanlar yetmiyor.
Evet.
Klima işte koydurmayı düşünüyorum da bakalım şu yarından sonra İstanbul ne olacak? 40 dereceleri gördük yani.
Sen şöyle gel abicim, sen insanlar <laughs> görsün seni.
Ha böyle mi geleyim? Tamam.
Evet. Yani klima çözecek mi? Gerçi senin oda çok büyük değil, o yüzden burası çözer.
Abi bura benim hobi odam. Çözer mi? Ama şimdi ben buraya klima alırsam salona hanım biraz şey yapacak. Odaya niye klima koymadın diye. Salona koysam burayı soğutabilirim ama ne kadar suyu soğuturum onu bilmiyorum.
Bir tane dış ünite, iki tane iç ünite alırsan olur.
İç ünite aynen öyle.
Öyle olur.
Öyle olur.
İki tane ufak iç ünite. Birisi burada, zaten buraya çok ufak bir şey yeter.
İşte korkum şimdi klima fiyatları ne oldu? <laughs> Baktım soğutucuyla aynıysa soğutucuyu tekrar aktif edebilirim yani.
Ya bu ülkede ne alsan kârdasın. Yani şimdi al, <laughs> dolar zaten 30-40 lira olunca yine kârdasın.
Abi şu anda öyle. Aynen.
<laughs> O yüzden bilmiyorum, hazır böyle bir sorun varken al.
<laughs> Doğru söylüyorsun. En büyük keyfim bu işte. Akro.
Akro. Başka?
Ya biraz da şey kaldı işte. Çok az LPS'lerim kaldı. Bunları da göndermeyi düşünüyorum ama şu yazın kimse şey yapmıyor yani.
Yazın herhalde millet kapatıyor mu? Bir kısmı kapatıyor galiba.
Ya kapatıyor gibi bakıyoruz ilanlara, herkes kapatıyor abi ya.
Evet.
Bir biz kaldık. Biz de kapatırsak herhalde bu iş bitecek. <laughs>
Üzülüyorum açıkçası. Yani insanlar kapatıyor ama tabii ekonomik sebepler olacak.
Ekonomik sebepler. Aynen abi.
Yani bir de şey, her şey çok pahalandı yani. Tuzundan tut da dalga motorundan.
Ekipman çok pahalandı. Yan ürünler işte bowling setleri pahalandı.
Hı hı.
Bakteri zaten bu işin şeyi ilk başta kullanmamız gereken bakteriler pahalandı.
Evet.
İnsanlar artık ucuz yolla yapmaya çalışıyor ama ne kadar yapabilir, ne kadar bu işi sürdürebilir ondan emin değilim yani.
Evet.
Bu iş yağ işine döndü abi. Yağ alıp stoklarsan bir ay sonra daha karlı bir şekilde tekrar marketlere satabiliyorsun.
Evet.
<laughs> Soğutucu da öyle. Ama kışın nasıl olacak bilmiyorum.
Valla arkadaşlar ben ihtiyacım olan her şeyi alıp alıp stokladım. Yani nasıl olsa kullanıyorum. Gerçekten yani tuzu aldım koydum.
Doğru söylüyorsun.
İşte
Abi koltuğun arkası tuz dolu. Önceden aldım. Bir 10 kova bakalım <laughs> ne zaman bitecek.
evet, kalsiyum reaktörü için medyaları aldım koydum. Ne yapayım, zaten her türlü şey oluyor.
Doğru söylüyorsun.
Yükseliyor.
Kalsiyum reaktörüne devam ediyorsun.
Ediyorum.
Memnunsun.
Memnunum. Yani Şeye dozlamaya göre ben daha rahat ediyorum. Ya çünkü bende çok akro var ya.
Daha rahat. Elementi nasıl hallediyorsun abi?
İşte haha.
İşte A element, K element diyorlar ya işte. Ya da iyonik balans.
Şimdi şeyi koyuyordum. Aquaforest'ın komponent ABC'si var ya.
Hı hı.
Onları kullanıyordum. Onların fiyatları biraz yükselince şimdi maalesef şeye döndüm.
<laughs> Maalesef hepsi.
Reflowers'a döndüm.
<laughs> Ne varsa yerlide var diyorsun değil mi?
Yani uygun fiyat abi.
<laughs> Öyle abi öyle.
Ondan sonra tabii biraz alışmaları böyle bir ay falan sürdü ama alıştı şeyler, canlılar. Şimdi onun şeyini kullanıyorum. Eser elementlerini kullanıyorum. Hı hı.
Eser elementler. Şeyle birlikte kalsiyum reaktörü eser.
Kalsiyum reaktörle birlikte onu. Yalnız bir şey fark ettim. Bilmiyorum, belki de yanlış da olabilir. Şimdi ben KH ölçüp gidiyorum kalsiyum reaktörüyle.
Doğru.
Mesela 7,5-8 gibi bırakıyordum. Fakat kalsiyum reaktörü tamam onu bana sağlıyor. Fakat kalsiyum ve magnezyumun çok yükseldiğini gördüm böyle.
Evet abi normal.
Şimdi biraz şey yapmaya başladım.
Kullandığın şeyle de alakalı ama.
Onunla da alakalı olabilir.
Medyayla da alakalı.
Şöyle bir şey yaptım. Biraz KH dozluyorum. Onu da şunun için yapıyorum. İşte kalsiyum reaktörü şey yapsın da daha az kalsiyum ve magnezyum içeri bassın diye. Öyle bir şey yapıyorum.
Güzel abi.
Çok bir maliyetli bir şey değil o benim için.
Bence de abi yani.
Aha.
Bir de yerli şeyi kullanıyorsun değil mi? Reef Flowers'ın ürünü.
Reflowers kullanıyorum KH.
Abi çok başarılı ürünler yapıyor. Ya şeyde saf karşı, saf magnezyum, saf kalsiyum iyi yani.
KH'ları. Hı hı. Yani ben sadece o ürünlerini kullandığım için çok diğer ürünleri hakkında çok yorum yapamıyorum. Tuzunu muzunu kullanmadım. Ama hala Aquaforce şey kullanıyorum. Reef Salt kullanıyorum. 25 kilo daha var. Onu da bitireyim.
Reef Salt, Sea Salt hangisi?
Reef Salt.
Reef Salt.
Reef Salt kullanıyorum.
Çuvallı olanlar. Evet abi.
Çuvallı, evet. Onu bitirdikten sonra bakacağız bakalım ne hangi yöne doğru ekonomik durumdan da.
<laughs> Hangi tuzu kim bize uygun fiyat verecekse onu.
<laughs> Ya biraz öyle yani ne yapacaksın abi?
<laughs> Öyle abi.
Şey, olmuş 2000 lira mı şimdi Aqua?
İyi. Abi ben Tropic Marine kullanıyorum.
Yani şu an itibariyle 2000 lira olabilir.
Fiyatlar hani 1 100 1 200 derken çıktı uçtu yani 2000 lira.
Aha,
İşte Almanya'dan geleni farklı, Türkiye'den geleni farklı fiyatlar.
evet.
Ama şey değil, normal fiyatlar değil abi yani. Yurt dışına göre dolar bazında baktığın zaman da biz yine bayağı bir pahalıya alıyoruz tuzu.
Evet.
En sonunda herhalde bütün hobiciler birleşip Ege Denizi'nden ya da Akdeniz'den tankerle tuz çekip evlere paylaştıracağız abi. 1970'lerde hani su veriyorlardı ya mahallelere, aynı o şekilde.
Olabilir. <laughs> Ol- Oluyorsa deneyelim.
Abi deneyelim de nasıl olacak bilmiyorum. Yani gerçekten benim mesela şey maliyetim, ben kullanmıyorum kalsiyum reaktörü. Ben bowling yapıyorum.
Hı hı.
Toz olarak alıyorum, kendim yapıyorum. Yani maliyetim benim, ben ayda 10-15 litre arasında bir sadece KH, magnezyum 15'er litre kullanımım var.
Hı hı.
Yani sadece dozlamam 200 ml KH dozluyorum. A element dozluyorum, B element 200 ml.
Hı. Aha.
Yani günde neredeyse 600 ml gibi bir şey dozluyorum akvaryuma.
Baya bayağı bir masraflı yani.
Bayağı bir dozluyorum abi. Artık evet masraflı. Kalsiyum reaktörüne geçmiyorum.
Evet.
Tüp işi beni korkutuyor.
Ya biraz evet.
Bir, işte abi şeyi bile geçmiyorum yani. Ozon bile yapamıyorum. Oda küçük.
Evet.
Çocuk var. Herkes etkilenebilir.
Ama şöyle bir odam olsaydı <laughs> bu oda var ya, harika harika.
Her şeyi koyardım diyorsun. <laughs>
Biz salonda yapıyor. Benim salonda tank.
Evet abi.
Hanımla büyük şeyler <laughs> atlattık ondan.
Abi işte bak su değişimi yaptım. Yerde havlular var. Yerde su olursa biliyorsun bir hanımlar fıttırıyor.
Evet, değil mi, tabii.
<laughs> O yüzden hiçbir yerde su olmamalı.
Evet, aynen. O yüzden senin bu oda nimet nimet, öyle söyleyeyim yani.
Yani hobiyi devam ettirmek istiyorsak asıl amacımız şey değil abi. Yani tuzun fiyatına bakmayacağız. Önce hanımları mutlu edecek temizliği sağlamak lazım.
<laughs> Evet. Evet, aynen öyle.
<laughs>
Sen genelde akro bakıyorsun.
Akro.
Şeyler var biraz.
Ya LPS var, Goni'ler var, Alveopora var. Bir Goni, bir Alveopora.
Evet.
İki torç, o kadar.
Peki ya nasıl bir şey uyguluyorsun? Nasıl bir rutinin var abi? Biraz anlatsana bize.
Abi benim her hafta 100 litre su değişimim var. Maksimum.
Kaç litre ki senin akvaryum?
430-500 litre bandında. Yani benim akvaryum 90'a 80, 55, daha doğrusu 50 suya bakarsak.
Hı hı. Aha.
Aşağıda da işte sampımla beraber 400-500 litre bandında. İşte protein skimmer'ların çektiği suyu falan saymazsak 400 litre diyelim.
Hı.
Ben bu varilim var 75 litre. Bir de büyük bir varilim var 150 litre.
Evet.
Bazen bununla, bazen 150'lik varille her hafta suyu değiştiriyorum abi mutlaka. Son bir senedir hani yalan olmasın, son bir senedir her hafta olmasa bile ikinci hafta mutlaka değiştiririm.
Yani
Tatili yarıda kesip geldim işte suyu değiştireceğim. Haftaya tatile gideceğim.
tekrar.
<laughs>
<laughs> Ya öyle. <laughs> Bizim gibi adamların işte derdi de bu. Ben tatile gitmiyorum.
Abi takıntılıyım abi o konuda. Yani su değişmesi lazımsa o su değişilecek yani.
Hanım duymasın, ben tatile gitmiyorum. <laughs> Neden? Bir şey olacak diye.
Doğru abi.
Abi öyle yani. Nedense de
Abi kamerayı kuruyorum. Bakıyorum yanlış bir şey var. Hanıma diyorum ki acaba eve mi gitsek? İstanbul bak camları mı açsak?
evet.
Bir şeyler mi yapsak yani? Sırf akvaryum için.
Evet evet aynen.
Ama insan korkuyor abi ne olursa olsun.
Korkuyor tabii. Ya çok emek var. Yani SPS beslemek çok zor. Ondan sonra en ufak bir şeyde de sorun çıkarıyorlar.
Sorun çıkarıyor abi.
Ölüyorlar. Ben mesela birinin böyle hafiften beyazlığını için acayip kahroluyorum yani.
Öyle abi.
Ya bir sürü var ama birisi çok ya diyorum neyi yanlış yaptım? Neyi yanlış yaptım bir şey diye bir şey de yok. Bunu bilen de yok yani. Şunu yanlış yaptım <laughs> ya.
Aynen abi.
Aynen, ben işte apartman görevlisi benden biraz bıktı. Her tatile çıktığımda adamı her saat görevli, abi gel eve bir girsene, bana bir video çeksene.
Ha, görevli olarak onu mu atıyorsun?
Adam diyor ki abi artık yeter, 2 saat önce baktık diyor. Ama işte şey aman onlara bir şey olmasıncılık var ya bizde. Aman mercanımıza bir şey olmasın da.
<laughs>
Yani gerisi önemli. Hani ev mi yanıyormuş hiç umurumuzda değil yani. Önce bizim tanklar.
Ben sana bir hikaye anlatayım. Bak geçen sene ben tatile çıktım. Kalsiyum reaktörü de var ya bende. Ondan sonra bütün şey, bütün kış falan hiçbir sorun yok abi. Ben tatile çıktım. Yaklaşık 15 gün kaldık. Tatilden bir döndüm abi. Selenoid valve bozuk.
Eyvah.
Ondan sonra içeriye basmış da basmış.
Ne varsa basmış.
Bak karbondioksiti basmış da basmış. Yani şöyle basmış. Benim KH olmuş kaç 11 lira falan çıkmış.
İyi, çok çok <laughs> çıkmamış yani ben.
Ama 7 falandı, 11 lira falan çıkmış.
İnşallah yavaş yavaş çıkmıştır 15 gün içinde.
Ve bir şey söyleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar size de söyleyeyim. Bir şey söyleyeceğim. Abi o mercanlar bir büyümüş.
<laughs> Değil mi? Çok güzel oluyorlar.
Bir hayvan gibi olmuşlar. Tamam mı? Oha dedim ya dedim biz yanlış yapıyormuşuz işi. 11'e yapayım ben bunu KH'ını o zaman büyüsün falan.
<laughs> İşte olmuyor abi öyle.
<laughs>
Akvaryum şeyi bekliyor abi. Senin gitmeni ve gözünün biraz uzaklaşmasını bekliyor.
Evet.
O zaman anlıyorsun büyüdüğünü. Ben 2 haftadır yoktum işte.
Evet.
Ben de 14-15 gündür yoktum. Bir geldim, bütün akrolar birbirine başlamışlar kavgaya. Dedim böyle olmayacak. Birazcık kesip kırpayım dedim yani.
Kırptım biraz.
Bayağı biraz da değil yani 40 adet şey var.
Mecbur yani birbirlerine. Ben de öyle yapıyorum. Yani aklar çok büyüğü zaman birbirlerine, ya benimki de çok var akro. Yani birbirlerine çok çeşit var.
Çeşit de var.
Birbirlerine dokunup başlıyorlar. Birbirlerine o zaman ne yapıyoruz?
Yapmaya.
Kesiyoruz, kesiyoruz. Fraglıyoruz. İşte insanlara veriyoruz hem.
Aynen abi, yani aslında hepsi birbirleriyle akrabalar. Niye kavga ediyorlar ben onu da anlamıyorum yani.
<laughs> Ya bu frag yapıp millete verme meselesi de başka türlü dönmüyor akvaryum.
<laughs> Dönmüyor maalesef.
Olmaz yani. Benim sadece neyse şimdi burada elektrik parasından girmeyelim. <laughs> Bir sürü şey.
Ya valla elektrik bizim artık en son şeyimiz oldu abi ya.
Değil mi? Yani
Elektrik en son bakacağımız şey oldu ya.
bir de standart bir de dozladıkların şey yaptıkların.
Dozladıklarımız var, bakterisi var. Her su değişiminde zaten bir dünya bakteri giriyoruz. İşte yok fosfat tutucularımızdan tut, karbonlar var.
Evet.
İşte ayda bir, ben ayda bir demeyeyim de 6 ayda bir falan bir karbon koyuyorum. Birkaç gün tutuyorum.
6 ayda birkaç gün durup çıkartıyor musun?
Ya biraz fazla ağır element giriyoruz ya abi akro tanklarına.
Hı hı.
O ağır elementi biraz hani seyrelsin diye ben karbonu çok tutmuyorum abi. Koyuyorum, üçüncü gün çıkarıyorum.
Ben de yapabilirim. Ben hiç karbon koymuyordum. Senin gibi.
Ben de koymuyordum. Son bir senedir koyuyorum çünkü çok ağır elementler giriyoruz abi.
Ha, biraz topluyor.
Biraz toplasın.
Sonra tekrar devam.
Sonra hemen atıyorum karbonu. Devam. Ama işte karbon bile yani uygun bir şey değil abi yani.
Evet. Ne uygun kaldı ki?
Yani ne yani Reflowers hani Türk malından örnek vereyim, hiç uygun değil. En sonunda şey herhalde kömür madenlerine gidip abi şuradan bize bir koli bir şey ver, <laughs> kömür ver diyeceğiz yani.
Evet, aynen, aynen. <laughs> Öyle olacak. Zaten bu sabahki mazot ve benzin zamlarından sonra herhalde.
Maalesef. Evet, yeni zamları bekliyoruz yani.
Evet, evet.
<laughs>
<laughs> İthalatçı arkadaşlara duyururuz.
Aynen öyle ya.
Evet.
Ama hobinin gelişmesi için işte ne gerekiyorsa yapılması taraftarıyım. Yani hobicilerin de mutlu olması, akvaryumcuların da mutlu olması, win-win olay olması lazım iki tarafında ama nasıl olacak hiç bilmiyorum.
Evet. Yani Türkiye'de çok zor bu hobiyi yapmak. Ama işte senin gibi, benim gibi böyle çok seven, bırakamayan insanlar var.
Ya tutkulu olanlar
Yani onlar kaldı zaten benim gördüğüm. Bir yeni tank kuran insanlar var. Ama çok uzun şey yapamıyorlar.
evet
Kuruyor adam birkaç ay sonra kapatıyor çünkü her şey çok pahalı.
çok pahalı. Sadece pahalılıkla da alakası yok. Yani pahalılıkla tabii ki %70 pahalılıkla alakası var ama %30 da bilgi birikim.
Bilgi, evet o da.
Yanlış yönlendirme, yanlış balık tercihi, yanlış mercan seçimi.
Evet.
Daha ilk başta kuran bir aylık akvaryuma hop akro giriyor, hop bu ölüyor diyor. Ondan sonra adam diyor ki lanet olsun böyle işe.
Tabii. Aynen.
Bunlar ölüyor, hadi ben bu işi kapatıyorum diyor yani. <laughs> Ama inşallah düzeleceğiz be abi. <laughs> Hani
İnşallah yani. <laughs> Sende ışık ne var ya?
ben de Pro 4 Plus.
Pro 4 Plus.
Aquarif, yerli malı, yurdun malı.
Hmm. Evet. Güzel görünüyor.
Pro 4 Plus var abi. Yıllardır Aquarif kullanıyorum ama sanki artık bana yetmiyor gibi.
Bu altta ne var abi?
Altım şöyle göstereyim abi. Ben de Bubble King var ve fosfat tutucum var.
Hı hı.
Başka bakabilirsin.
Bir bakayım şuna. <laughs>
Başka hiçbir şeyim yok abi altta.
Bir daha söyle. Şöyle bir geleyim. Şöyle bakalım.
Samp'ında sadece protein skimmer ve fosfat tutucum var. Başka hiçbir ek özellik.
Protein, fosfat tutucu ne var?
Fosfat tutucu Ati.
Hmm, tamam.
Ati'nin ürünü kullanıyorum. Rova kullanıyordum. Rova çok çekiyor sıfıra.
Hı hı.
Sanırım alüminyum oksit bazlı Rova.
Hı hı.
Ati'ninkini kullanıyorum. Ati de demir oksit bazlı. Daha yavaş çekiyor. Birden düşürmüyor. Ama fosfatım şu anda sıfır abi.
Sıfır.
Maalesef. Şu an yükseltemiyorum da.
Maalesef.
<laughs> Sürekli fosfat dozluyorum. <laughs>
Şimdi birazdan arkadaşlara benim fosfatın kaç olduğunu söyleyeceğim. Şaşıracaklar.
Benim sıfır abi. Maalesef.
Arkadaşlar evet, su değiştirmiyorduk falan diye artistlik yapıyorduk ya. <laughs> Şimdi onu açıkla.
Ben su değiştirmiyorum. <laughs>
<laughs> Ben su değiştirmiyorum diyordum falan ya. <laughs> Geçen fosfatım tam 1 olmuş arkadaşlar.
Bir.
1. Bildiğin 1.
Hanna'yla mı ölçüyorsun abi?
Yok, Nios'la ölçtüm.
Nayos'la. O da çok iyi abi.
O da güzel ölçüyor.
Çok iyi ölçüyor.
Yani çok düzgün ölçüyor.
Düzgün ölçer.
Geçen baktım 1, artık dedim <laughs> mecburen biz de bir şey yaptık yani, değiştirdik.
Baktım masmavi su. Eyvah.
Şey yaptı 15 günde bir şimdi bir
Abi senin kaç litre değişmen lazım ya?
ya kaç litre? Şöyle 15 günde bir 20 veya 40 litre değişiyor, o kadar.
Ha o kadar.
O kadar değişiyor.
Ele eser element girmiş oluyorsun biraz.
Yani biraz öyle bir şey. Onu da yeni yapmaya başladım. Bu fosfat çok yükselince mecbur onu yaptım. Bir de şey koydum. Fosfat tutucu koydum şimdi.
Tamam. Reaktöre mi? Yoksa sallandır, sampa koydum.
Şey sampa koydum. Sampa koydum. Aha. Şey o da şeyin Aquaforce'un şeyi var ya. Fosfat tutucu neydi o?
O da iyi abi. O güzel 0,4'e kadar çekiyor.
Siyahlı bir şey, siyah bir şey. Neydi adı onun? Fosfat minus mı ne?
Fosminus mı?
Ha, mecburen onu koyduk.
Fosminus mı öyle bir şey.
Şimdi şey falan girsek de yani bakteri de girsek ondan sonra ne bileyim bir de o bakteri besleyen işte şeyler de girsek bakteri onlar bakteri yemi derken işte o sıvılar var ya onlardan kullanıyorduk.
Bakteri yemi mi? Abi bence bakteri yemi hiç kullanmana gerek yok. Hı hı hı.
Ama
Şey, Reef Flowers'ın o pembe Reef neydi? Bakteriya, feed bakteriya mıydı?
ha, öyle bir şey var.
Öyle bir şey. Abi onu kullanmana gerek yok ya. Daha çok bırak bakteri nitratını, fosfatını kendi içeridekini tüketsin.
Hı hı. Evet.
Onları o girdiği zaman bu sefer ona yöneliyor bakteri. Ya da amino asit girmemen lazım.
Şimdi şey yaptım.
Belli bir süre.
Amino asit giriyorum ben ya. Amino asit ya bayağı ya sabah giriyorum akşam giriyorum.
Yapma ya.
Ben öyle söyleyeyim. <laughs> Totalde 10 mililitre amino asit giriyorum her gün.
Maşallah abi ya. Ben amino asit giriyorum ama şöyle haftada bir iki damla.
Hı hı.
Çünkü şeyini ölçüyorum. Amino asitsiz nitrat fosfat değeri amino asitli, amino asitli döktüğün zaman zıplıyor abi nitrat.
Zıplıyor değil mi? Evet, evet.
Bunda nitrat zıpladığı zaman da akrolar hadi bakalım başlıyorlar abi şekil değiştirmeye. Dansöz gibi. <laughs> Bir oraya bir buraya.
İşte arkadaşlar çok nazlı bunları <laughs> büyütmek öyle kolay olmuyor.
Maalesef. Maalesef.
Ondan sonra durum bu.
Ama şey yani amino asidi abi dengeli kullan ya. O fosfatını biraz düşür. 0,3'lere düşürsen çok güzel tatlı olur.
Yani düşürmem gerekiyor. Çünkü ya şöyle oluyor. Fosfat yükselince ne oluyor dersiniz arkadaşlar. Akrolar biraz kararıyor. Renkleri biraz kararmaya başlıyor.
Aynen.
İşte onu düşük tutarsak renkler daha böyle pastel oluyor değil mi? Yanlış mı?
Daha açık nitratla birlikte.
Daha ha nitratla birlikte daha böyle ha evet.
Nitratla birlikte. İkisinin de düşük olması lazım. Daha açık neon böyle parlak renklere bürünüyor.
Hı hı.
Yükselirse de biraz daha koyu pastel tonlara bürünüyor. Şimdi benim en sevdiğim şey Yellowtail Tamarin. Benim elimi bekler böyle. Hatta bana der ki şunu kaldır. Yemeyeyim der. Bak şimdi. Geliyor abi elime. Gel gel gel. Bak gelir.
Dur yaklaşayım bari.
Benim elimin arasında bir yerleri kaldırmamı ister. Bak bunu kaldırayım gel. Gel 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 gel.
Bakıyor mu altta ne var ne yok ha?
Altta ne var ne yok bakıyor. Hep elimde gezer. Elimin etrafında. Şimdi şunu kaldıracağım. Gelir bu tarafa bakayım. Gelecek mi tabii besleniyor. Bir de arkadaşı var işte Leopar. Matara. Şimdi bunu kaldırdım. Al. Bir de şurada bir pistol karidesim var. Onu kimse yaklaştırmıyor. Sağ olsun ateş ediyor.
<laughs>
Böyle arada bir bununla oynuyorum ama çocuğun biraz tabii çekim olduğu için kumu kaldırdık.
Kumu. Aa şurada gobi mi var ıslak?
Evet abi Yellow Watchman.
Abi dur. Evet abi şu file konusuna bir gelelim. Tekrar.
Abi ben artık file koymuyorum. Artık atlayacaklarsa atlasınlar modundayım.
Ben de koymuyorum.
<laughs>
Ben de koymuyorum. Sebebi şu.
Şu aradaki deliklerden atlıyor balık ve üzerinde kalıyor.
Aynen. Evet.
Geri şeye de düşemiyor. Akvaryuma da düşemiyor.
Bir vurasım kafası burada kalıp kuyruğu altta kalıp o kadar çırpınmasına rağmen balık ağ olduğu için abi tutmuş balığı.
Evet.
Geldiğimde hayvan kurumuştu. Kuyruğu kurumamış, kafası kurumuştu, hayvan gitmişti yani.
Ben de kullanmıyorum artık. Hiç olmazsa zıplayınca tekrar içine düşerse yaşasın.
Yani %50 %50 daha böyle şansımız var gibi geliyor bana.
Yani evet. Evet. Bana da öyle geliyor abi.
O yüzden fileyi bıraktım. Fileyi kullanmayı bıraktım. Sigarayı bırakmak gibi bir şey oldu ama yapacak bir şey yok yani.
<laughs>
Onun dışında tankım bu şekilde abi ya. İşte algae eater'ım var. Yosun kontrolü için.
Ha, yiyor mu o yosunları?
Abi valla şey yemiyor.
Al iyidir.
Yem yemiyor benimkisi. Hep bak tırtıklıyor yani.
Yosun yiyor.
Sırf yosun yiyor.
Ben de bir tane almıştım. Benim tengler canını okudu onu ya.
Abi tanklere karşı bir şey var bunların, sanki da geçmişte kedi köpek ilişkisi var galiba.
Öyle bir durumları var. <laughs> Bir tane aldım, canını okudular. Öldü hayvan yani.
Benim Yellow Tank kovalıyordu bunu. Yellow Tank'i çıkarınca çocuk rahatladı. Ama yem yemiyor. Hiç yem yediğini görmedim.
Evet. Evet.
İşte aslında en iyi kontrol tank abi yosunda.
Abi şu ne ya? Burada böyle bir cihaz var.
Abi o mercek
Sen büyütmek için mi? Ha.
daha yakından bakıp hani hayvanların sağlığına hani RTN oluyor mu STN oluyor mu ya da nasıl bir formu var diye yakından bakıyorum.
Hmm. Güzel bir şey.
Bu tabii turuncu lensi, bunu çıkarıp yakından bakabiliyorum.
Ha, bir şey de oluyor beyaz. Çok güzelmiş.
Bir de mıknatıs olduğu için bütün mıknatısları çekiyor, böyle birbirine giriyor bazen.
Aha.
<laughs> Ortalık savaş alanına dönüyor. Ama tankım şey abi ya, küçük, çok büyük. Senin tankın boyutunda buraya bir tank yaptırmak istedim ama sonra nasıl çıkaracağımı düşürdüm.
Ama bu çok güzel olmuş. Şey genişlik anlamında da iyi. Bu kaç?
Evet, 80.
80 değil mi?
Hı hı.
Hı hı. 80 olunca da ferah duruyor içerisi.
Yani şurası 80, burası böyle 85, 87 falan. Burası daha geniş.
Ha, orası 87.
Orada bir L yapıyor.
Anladım.
S veriyor orada.
Güzel tak.
Ya küçük abi ya, bana benim için rahat oynayabiliyorum.
Hı hı.
Ben mesela senin tankın olsa oynamam, girerim direkt içinde hani 700-800 litre rahat bir dolaşım yaparım yani. <laughs>
Valla işte bütün hafta sonumuzu alıyor. Senin de öyle muhtemelen.
Benim de öyle.
Değil mi yani?
İşte pazar günleri öğlen 4'e 5'e kadar bunlarla.
Bunlarla böyle.
<laughs>
Evet. Millet geziyor dışarıda. Biz oturup bunlarla uğraşıyoruz.
Ya aynen abi.
<laughs> Seviyoruz, evet.
Evet. Çok ya tutku da var abi ya. Çocukluktan beri yapıyorum yani.
Yok. Sevmeyen yapamaz ya.
Artık sevmeyen yapamaz yani.
Yapamaz.
Yoksa bu fiyatlarla falan imkanı yok ya.
Aha. Evet. Sen şeyden başladın değil mi? Tatlı su akvaryum.
Ben tatlı suda başladım.
Evet.
Bir 7 yaşında sağ olsun dedem astronot Oscar'larla başlattı beni.
Aha.
Sonra oradan diskusa döndük falan lise zamanlarımızda. Sonra işte yurt dışına Amerika'ya okumaya gittim 17 yaşında.
Hı hı.
Baktım Amerika'da bu iş 1 dolar 3 dolar.
Ha.
Ben bu işi yaparım dedim. <laughs>
1 dolar 3 dolar derken nasıl ya?
O 1 dolar 3 dolar derken Yellow Tank 9.90'dı.
Ha, 9.90.
<laughs> 2004'ten bahsediyorum.
<laughs> Tamam.
<laughs> 9.90.
O zamanlar Amerika'da da araba kirası 5.90 falandı günlük. O derece uygundu benim için. İşte tuzlu suya geçiş yaptım. Geçiş yaparken de orada da tabii okul harçlığımı çıkarmam için çalışmam gerekiyordu. Baktım tuzlu su işi yapan o kadar yani şans üst üste bindi ki orada tuzlu su işi yapan arkadaşım dedi ki gel, eleman aranıyor.
Aha.
Hani oranın bir Afganı Suriyelisi gibi <laughs> gittim. Biraz illegal olacak ama illegal bir orada çalışma yaptım. İlk Live Aquaria'da başladım işe.
Bir dakika abi. Arada bakmam lazım. Tamam.
Tamam. Sorun yok.
Tamam.
İlk Live Aquaria'da başladım. Bu balıkları internet online üzerinden satış çiftlikleri var.
Hı hı.
Paketliyoruz, satıyoruz. İlk orada paketlemeci olarak başladım. Sonra Alabama eyaletine taşınıp orada okuma, üniversiteye orada başlayınca, ilk başta tabii kuzeydeydim Boston'da. Alabama eyaletinde başlayınca Alabama'ya bizim okulun tam arkasında Brightwell'in fabrikası vardı. Orada yine paketleme, depo, ondan sonra içerik üreticisi değil de içerik ürünlerinin kontrolüne geçtim.
Hı hı. Evet. Evet.
Orada bir 4 sene çalıştım. Çalışırken de tabii bu hobiyi yapmaya başladım.
Brightwell'de 4 sene çalıştım Brightwell'de.
Brightwell. Evet.
Hı hı. Çok iyi abi.
O işleri yaparken de tabii kendi akvaryumu kurmalar, hani üzerinde deneyler, işte mercanlar tabii orada ulaşım çok basit.
Hı hı. Hı hı.
Yani Walmart'ta bile çok affedersiniz o zamanlar şey satılıyordu. <laughs> Tuzlu su işte mercanı balıktı. Öyle bir şeyim oldu. Zaten balık sevdam vardı. Sonra Türkiye'ye gelince, tabii bu arada Türkiye'de de akvaryum vardı. Anneme Skype yoluyla suyunu değiştir, çocuklarım <laughs> yemini ver. Kadının canından bezdirdim yani. Öyle öyle bu iş hani hobi olmaktan çıktı. Artık hani hobi demiyorum. Benim için hani benim evladım ya da evimin şeyi nasılsa benim için akvaryum da öyle.
Hı hı. Şey gibi olmuş, yaşam biçimi gibi. Yani bunu pek bırakma gibi bir şeyin bırakamazsın yani.
Yaşam biçimi abi. Yok abi ya. Ya bir kere bıraktım işte şu oğlum doğmadan bir sene önce bıraktım.
Aha.
Doğduktan bir sene sonra da artık dedim ki yeter yani benim bir <laughs> dayanamıyorum.
Dayanamıyorum.
Benim bir akvaryum yapmam lazım.
<laughs>
Sağ olsun eşim de yardımcı oldu. Tamam dedi. Yani ondan onay aldık.
Hı hı.
Aldığım gün akvaryum kurdum.
Harika valla.
Vallahi işte abi çok yani inanılmaz sevilmeyecek bir şey değil. Hani kedi besleyenler, köpek besleyenler için de öyledir ama
Ya işin içine giren bir insan daha sonra yani yapabiliyorsa da biraz oluyorsa da geri çıkamıyor. Yani bilmiyorum ya bunsuz bir hayat artık düşünemiyor gibiyim ben de.
abi kesinlikle. Bir de gönül bağı, mesela benim balıklarımla bir gönül bağım var. Bu powder tank'i ben normalde sokmazdım tankıma.
Evet.
Beğendim, hoşuma da gidiyor hayvan. İyi dedim hadi alayım. Aldıktan sonra elime geliyor akşamları, benimle iletişim kuruyor falan. Benim çok hoşuma gittiği için herkes diyor ki her arkadaş ya çıkar artık şu powder'ı başka bir tank. Ya dedim o artık şey oldu. Evin bir bireyi.
Tek tank bu değil mi sende?
Tek tank abi.
Evet. Çok çok güzel.
Ya diğer tank koyamıyorum çünkü izin vermiyor beyefendi.
İzin vermiyor. Evet.
Yani şimdi bakma buradayız.
Çok güzel maşallah.
Şu anda herkesle iletişim iyi. Normalde bütün wrassları kovalıyor. Yani gidin buradan benim alanımdasınız diyor. <laughs>
Şeyler de çok harika. Antiyaslarına bayıldım ben senin valla.
Abi antiyaslarım evet.
Ben hoşuma gidiyor.
İlk defa başarılıyım yani şu anda antiyaslarda.
Evet. Bu şey Lyre Tail değil, değil mi? Bu üstleri biraz pembeli bir şey bunlar.
Bu şey abi Dispar mı? Dispar.
Ha, dispar mı ne öyle bir şey.
Hı hı.
Hı hı.
Dispar abi cins.
Evet.
Ya çok nazlı hayvanlar abi. Antiyas'ın çok çeşitleri var işte disparları. Ondan sonra işte o kırmızıları başka o çok pahalı olan bir cinsi vardı.
Biraz böyle büyük oluyor. Büyük oluyor.
Büyük oluyor abi biraz.
Onlar çok güzel ama evet.
Aynen. Bourbon Antiyas.
Bourbon evet.
Bourbon. Abi onlar mesela çok iyi ama inanılmaz fiyatlar yani.
Evet.
Hani asgari ücretin yarısı desek normal olur herhalde. Onlar çok iyi. Onlar daha sağlamlar ama bunlar biraz şey nazlılar abi yem konusunda.
Tamam Emre. Ya çok memnun oldum.
Abi ben de çok ayağına sağlık ya. Çok hoşuma gitti yani. İyi ki geldin.
<laughs> Bunu ya yine yapalım.
İyi ki misafirim oldun.
Belli bir süre sonra yine yaparız. Bakarız tankına.
Biz sana gelelim abi.
İnşallah. Gelin abi.
<laughs> Şu 700 litrelik şu tankını birazcık elimizi sokalım yani.
Bir elini sok gel.
<laughs>
Zaten çok insan da yok. <laughs> Bir de o yüzden bizim en azından birbirimize sahip çıkmamız lazım.
Kalmadık ya maalesef.
Öyle söyleyeyim.
Kesinlikle.
Abi çok teşekkür ederim.
Kesinlikle abi.
Beni konuk ettin.
Vallahi.
Çekmeme izin verdin.
Estağfurullah.
Arkadaşlar Emre Ulupınar'a da <laughs> konuk olmuş olduk.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.